Kız vallahi sabah sabah ödümüzü kopardın ha.
Sabah değil gece gittim ben.
Bir de.
Hı hı.
Ama dönüş muhteşem oldu.
Hı hı. Malum aramızda benim korkak olduğumu düşünenler var. Döndüm ki gerçek beni tanıyabilsinler.
Zahmet etme kızım, lüzum yok.
Tamam babaanne.
Ben ona diyeceğimi gözüne ilk baktığım gün söyledim. O gün ne dediysem şimdi de o. Başka lafım yok. Size afiyet olsun. Benim yolum uzun.
Gidiyor musun babaanne?
Otur sen. Bir iki güne dönerim. O zamana kadar da bizim gelin ne demek istediğimi düşünmüş olur.
Sevmiyor beni.
Olur böyle şey.
Ne demek istedi ki şimdi tam olarak? Yani?
Sen anlamazsın. Manası derin.
Sen anlıyor musun yani?
Yok. Yani derin, onu biliyorum işte.
Nerede kalmıştık?
Evet.
Sultanım, kraliçem. Siz dinliyorsunuz, lafın bölündü.
Nedir? Bize yardımcı olabileceğim bu konu?
Burada mı konuşalım böyle misafirimiz varken?
Annem kimseye bir şey demez ya. Zaten babama bile demez yani burada olduğumu.
Nasıl?
Öyle işte. Ee, Bahar abla sen anlat, dinleyelim.
Dinleyelim.
Ya şimdi elimizde ne var? En son Şahin ne demişti biliyor muyuz?
Ya amma şunun adını Allah aşkına.
Neriman Hanım'ı Baybars'ı vurmak isterken kaybetmişiz.
Neriman abla... Ben... Pardon ya.
E, Neriman Hanım kim?
Hanımefendiciğim, Neriman Hanım hem bu ailenin hem bu evin hepimizin annesiydi.
Berk'e bakabilir miyim ben?
Kime?
Berk.
Halidem yardımcı ol, odasına kadar Konya'nın.
Tabii. Buyurun. Şöyle düz gideceğiz.
Berk miymiş ya adı?
He valla ben de zor hatırladım.
Ne diyorduk?
Neyse evet. Neriman Hanım diyorduk. Baybars'ı vurmak isterken vurulmuş.
Ama kılıç gelip kurtarmış son anda. Yaşıyor yani.
Yaşıyor ama yaralı.
Yani?
Yani onu bulmak için sınırları çizmek eskisi kadar zor olmayacak.
E, sınır derken kızım?
Bu insanların sabit bir yerleri olmaz. Yani sürekli yer değiştirirler. Babamdan biliyorum. Baybars şimdi yaralı olduğuna göre öyle canının her istediği yere gidemeyecek. Tedavisi sürüyorsa tabii.
Geberemedi şerefsiz.
Evet ama öyle hastane hastane gezerek de bulmamız imkansız.
Oktay Bey vurulduğunda Çetin bizi bir yere götürmüştü, hatırlıyor musun? Hı hı. Hatta babamın da böyle bir yeri var demiştim.
Tamam, böyle ev şeklinde hastane.
Aynen. Yani Baybars'ın belki bunlardan birden fazla vardır ama onlardan birinde olduğuna emin olabiliriz. Tedavisi bitmediyse.
Soner. Şerefsiz kesin biliyordur bunu.
Haydi.
Bir dakika ya, anlatacaklarım bitmedi benim.
Karıcığım alacağımızı aldık, sağ ol.
Aa, nereye gidiyorsunuz ya? Aa.
Bunlar böyle işte, bilmiyor musun?
Bu böyle olmayacak ya.
Bahar nereye?
Leyla. Git kızın peşinden. Bak kimi yalnız bıraktıysak başına bir şey geldi bugüne kadar. Hadi.
Tamam. Bahar! Kızım bir sakin ol. Nereye gidiyorsun?
Bu böyle olmayacak Leyla.
E tamam da bir söyle nereye gittiğini sonra.
Beni durdurmaya çalışmayacaksın ama.
Yok ayol. Sonuna kadar arkandayım. Hatta istiyorsan ben de geleyim. Ama bir söyle nereye gittiğini.
Ya Baybars hastanelerde değilse yine de tedavisi sürüyordur diyecektim ki çekip gittiler. Yani onu yine de bulabiliriz.
Nasıl?
Doktorumdan. Babama da o bakardı. Meslekten men edilmiş rezil herifin teki. Böyle işte kurşun yarasıydı, bıçaklanmaydı. Hep onu çağırırlardı. Başkasına da güvenmezlerdi.
Sen de yerini biliyorsun.
Biliyorum. Ve oraya gideceğim.